İlk önce başlarım.
Bugün ne yapıyoruz?
Şimdi başlarım.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün slime yapıyoruz. Cadılar Bayramı.
Evet, Cadılar Bayramı slime yapıyoruz. Bir iksir gibi bir şey olacak. Bir iksir yapacağız. Cadı iksiri yapacağız. Şimdi biz mor bir slime yapacağız.
Çünkü o bitti diğeri. Diğerini boşalttık biz.
Aa, onu <laughs> bir tane daha yapmıştık.
Yanlış ya.
Evet. Biz bugün mor bir slime yapacağız.
Anne şimdi dökelim. Atalım şimdi.
Öncelikle slime'ımız için uhumuzu kabımıza boşaltmamız gerekiyor. Evet, boşaltalım lütfen. Bu arada bu Elmers'ın slime kiti. Hepsini boşalt.
Ne yaptı?
Hepsini boşalt. Melina bu uhuya dokunmayı çok seviyor. Çünkü bu uhu simli. Bir kutu tutkalımızı kabımıza dökmemiz gerekiyor. Bu cadı iksiri için mor renk tutkal olmazsa olmazlardan. Bütün kutuyu boşaltıyoruz.
Bu ne böyle?
Şimdi geldik sıvımıza.
Hadi.
Şimdi bu sıvıyı yavaşça karışımımızın içine döküyoruz. Ve Melina da yavaşça karıştırmaya başlayacak. İksir başlıyor.
İksir cadı.
Cadı iksirini hazırlamaya başladık. Önemli olan bu noktada çok iyi karıştırmak.
Anne elime kıstıracağım. Sen de bunu
Elinle karıştırmıyorsun. Elinle sonra. Önce bu sıvıyı iyice bunu yediriyoruz.
yediriyoruz.
İstersen ben yapayım bu kısmı.
Yapabilir miyim?
Koyacağız birazdan. İksir malzemelerimizi birazdan koyacağız. Slime'ımız yavaş yavaş katılaşmaya başladı. Bakın, harika bir mor slime.
Anne bak ne yapabilir miyim senin gibi?
Yapabilirsin. Ben de son sıvıyı koyayım. Artık minicik bir şey kaldı.
İyice karıştır. Ve slime'ımız yavaş yavaş toparlanmaya başladı. Melina şimdi bu slime'ı alacak eliyle ve kenarlardakini toplayacak. Çünkü cadı iksiri için bazı eklememiz gereken şeyler var. Bu bir Cadılar Bayramı slime'ı. Birazcık içine şeyler ekleyeceğim. Melina! Slime'ımız olmaya başladı. Şimdi buradaki tabaktaki slime'ları toplayalım. Yani şöyle yapalım. Hiçbir slime tabakta kalmasın. Bunu tabii yoğurdukça daha da kıvama gelecek. Bir böyle bir 2 dakika falan beklememiz gerekiyor.
Dümenleri temizlemeliyiz.
Bir de Melina'nın elini temizlememiz gerekiyor.
İyi.
Şöyle yapıyoruz.
Ay. Ay. Ay.
Bu arada bu Elmers'ın slime kitleri hiç kokmuyor. Hiçbir kötü bir koku yok.
Hiç.
Şimdi bu tabağımızı kenara alalım.
Çınar.
Slime'ımızı şöyle koyalım ve içine bir şeyler koyalım. Bunlar ne? Birazcık yeterli. Hepsini koyma şimdilik, bir bakalım. Şimdi karıştır. Evet, böyle kapat.
Sonra da böyle.
Evet. Bu slime'ın sihirli olması için bir şeyler eklememiz gerekiyor.
Sonra da böyle. Sonra da böyle.
Mesela bir kurbağa. Ne dersin? Bir tane kurbağa ekleyelim. Karıştır yine. Kapat.
Karıştır.
Evet.
Anne baksana.
Bir
Buraya da dermiş.
tane ekleyelim Melina.
İra.
Bir tane yılan.
Buraya ekleyelim.
Sonuçta bu bir cadı slime'ı. Cadılar Bayramı slime'ı da neysiz olmaz Melina?
Arkadaşım nerede diyor.
Örümceksiz olmaz. Bir tane de pembe örümceğimiz var.
Anne baksana kurbağaya.
Evet, örümcek de geliyor.
Kurbağaya.
Ve birkaç tane gözümüz var. Birkaç tane de göz ekleyelim.
Bu cadı slime'ı biraz değişik olacak galiba.
Biraz daha koyarım.
Yaklaşık 7 tane göz koyduk. <laughs> İçinde ne ararsan var bu slime'ın. Bir tane daha yılan koyalım istersen.
Gözleri bozuyorum.
Turuncu bir yılan ister misin?
Gözü bozdum bir tane göz.
Tamam, hadi koy içine. Turuncu yılanı da sıkıştırdım.
Yok, gözleri buna koyarım.
Gözü çıkardın mı? Fazla mı geldi?
Birazcık sıram kaldı ama.
Wow! Arkasından görebiliyorum. Şimdi bunu çatlatalım mı? Melina'nın tacına sıkıştı. <gasps> Muhteşem. Gerçekten kıvamı enfes.
Ses.
Şimdi yine açıyorum. Hazır mısın Melina? İçinde örümcekler de var.
Burası nerede?
Melina bir daha. Bu sefer sen benimle birlikte çek. Hadi gel. Tüm gözleri çıkardın ama.
Tamam, şimdi bir daha eklerim.
<laughs> Yine koyacak. <laughs> Eklemeyi çok sevdim. Şimdi gel hadi tut diğer ucundan. Tut. <gasps> Melina ne kadar pürüzsüz bir şekilde açılıyor, gördün mü?
Anne vıcık vıcık.
Bizim Cadılar Bayramı slime'ımız
Anne yere düştü. Yere.
yumuşacık ve çıtır çıtır.
Anne yere düştü. Nerede?
Bilmiyorum Melina'cığım. Gel boş ver. Açıyorum tekrar bak. Bak hazır mısın? Tut diğer ucundan.
Ben onu
Şimdi aralarına ekle bakalım kurbağaları.
bunu da buraya koyarım. Bunu da kapatırım.
Çünkü Cadılar Bayramı slime'ı kurbağasız, örümceksiz, yılansız olmaz.
Bunu.
En önemli kural bu.
Bir de göze de eklerim.
Bir de gözle ekleyelim tabii ki de. Galiba slime'la her türlü eğleniyoruz biz.
3 tane kaldı.
Bir kurbağa fırladı dışarıya. Yani Melina'dan daha çok ben eğleniyor olabilirim şu anda. Ve bu ses çok güzel. Bu çıtır sesi harika. Bu arada bu slime hiçbir şekilde iz bırakmıyor. Yani eğer içine başka boyalar koyduysanız tabii ki de iz bırakabilir ama kendi bu uhularının bulunduğu renk, kendi uhularının vermiş olduğu renkler hiçbir şekilde işte bir koltuğa vesaire üstlerinize hiçbir şekilde iz bırakmıyor. Bence en güzel özelliklerden bir tanesi bu. Şimdi şöyle yaptık. İçine hava dolduruyoruz. Hazır mısınız?
Çok büyük bir dondurmamız geliyor.
Çok güzel. Yine yapalım. Biz bununla bence 2 saat oynarız, <laughs> ben söyleyeyim Melina.
3 saat oynuyor.
3 saat mi?
5 saat oynuyor.
Bence de 5 saat bile oynayabiliriz. Muhteşem bir şey bu. Bu slime çok zevkli.
Ama üstüne koyayım.
Şimdi böyle açtık. Şimdi bunu çıtır çıtır yapacağız.
Bir tane alayım.
Böyle yapacaksın. Kapat hepsini. <laughs> Onu mu almayı? Onu alırsın. Hiçbir şekilde görmüş olduğunuz gibi masaya da yapışmıyor.
Bana minik bir tane bundan verir misin?
Bu arada diyelim ki yapıştı.
Minik bir tane verir misin?
Hangisini anneciğim?
Bundan.
Şöyle vereyim. Bir tane göz fırladı. Gözler sabit kalmıyormuş. Onu anladık. Şunlar sabit kaldı çünkü bunlar da böyle bizim yumuşaktı. Bunlar da böyle hani slime'a uyum sağlayacak türden lastik oyuncaklardı. Slime çocuklarınız için harika bir motor gelişimi destekleyici bir oyun. Bunu yoğururken, daha çok ben yoğurdum şu an ama Melina da <laughs> yoğuruyor. Bir de turuncu slime'ımız var.
Anne baksana.
Melina'cığım bu iki slime'ı birazdan birleştirelim mi?
Şimdi birleştirelim.
Şunu aç bakalım iyicene böyle. Aç böyle. İçine bunu da koyalım. Rengi nasıl olacak?
Kutu nerede?
Bir de turuncu slime yaptık. Mor slime'ımızı da karıştırdık. Ve daha büyük bir slime'ımız olacak şimdi. Rengi muhteşem oldu Melina. Bakar mısın? Yalnız şu an kocaman bir slime'ımız oldu. Bir sonraki etkinlikte görüşmek üzere.
Elini yıkayacağım anne.
Kendinize iyi bakın.